Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle matematik etkinliğimizde öğrendiğimiz ve sık tekrar ettiğimiz eşittir, eşit değildir etkinliğimizi tekrar etmek istiyorum. Şimdi çocuklar, bu işaretimizin ismi neydi? Eşittir. Nasıl eşit olduğunu anlayacaktık. Şimdi ben taşlarımı koyuyorum. bir, iki, üç, dört tane taşım var. Karşısına da bir, iki, üç, dört tane taşımı koydum. Bu eşit mi oluyordu? Evet. dört tane taş, dört tane taşa nedir? Eşittir. Peki ben şuradan bir taşımı aldım. Burada dört tane taşım var. Burada üç tane taşım var. Peki bu dört taş üç taşa eşit midir? Hayır, eşit değildir. O yüzden nasıl yapıyorduk? Böyle eşit değildir işaretimizi koyuyorduk. Şimdi tekrardan yapalım. Şuraya beş taş koyalım. Buraya da beş taş koyalım. Çocuklar, beş taş beş taşa eşit midir? Evet, eşittir. Peki şöyle yaptık. Peki üç taş beş taşa eşit midir? Hayır, eşit değildir. Eşit olması için her iki tarafta da aynı sayıda taşlarımız olması gerekiyordu. Siz de evde oyuncaklarınızla, legolarınızla, çeşitli evdeki malzemelerle aynı bu etkinliğimizi yapabilirsiniz. Hoşça kalın çocuklar.